Herkese merhaba. Bugün kanalımın en güzel kutu açılımı videosuyla birlikte sizlerleyim. Bayağıdır yoktum. üç dört ay olmuştur muhtemelen. Ne aldım? Başlıktan anlayacağınız gibi bilgisayar topladık. Daha doğrusu arkadaşım topladı. Çünkü ben hiç anlamıyorum bilgisayar parçalarından vesaire. Yani neyin ne olduğunu bile bilmiyorum. O derece söyleyeyim. O yüzden yanlış bir şey söylersem kusuruma bakmayın, cahilime verin. Ee, size parçaları göstereceğim ve fiyatlarından bahsedeceğim. Hepsini ayrı sitelerden aldık. Yani hazır sistem değil. Dediğim gibi toplama. Toplam on üç bin yüz otuz dört T L tuttu. altı parça S S D, anakart, işte işlemci, ekran kartı ve RAM sanırım. Başka bir şey. Bir de kasa. Aynen, bir de kasa var. Hepsini tek tek göstereceğim. Çok fazla uzatmadan direkt kutu açmaya geçmek istiyorum. Çünkü çok fazla kutu var. O zaman bununla başlayalım. Hafif bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Açıyorum. Çok heyecanlı. Daha büyük bir bıçağım olsaydı keşke. Öğrenci evinde olduğum için sadece meyve bıçağı var. Şaka gibi. Açıyorum. İnce hesap nokta com. Buradan almışız. Hepsini farklı siteden aldığım için dediğim gibi hatırlamıyorum sitelerin adını. Açıyorum kutuyu. Bu nedir? O kadar cahilim ki. Bu muhtemelen S S D çünkü üstünde bir terabayt yazıyor. Yani umarım rezil olmuyorumdur ama öyle tahmin ediyorum. Yanlış mı acaba? Ha evet, S S D yazıyor. <laughs> Ee, bu beş yüz gigabayttı aslında. Yani daha ucuza geliyordu. Siz eğer bu bilgisayardan toplamayı düşünürseniz beş yüz gigabaytlık S S D ile bayağı bir ucuzlatabilirsiniz fiyatını. Ama ben işte video atıyorum veya işte oyun indiririm vesaire diye depolama alanını yüksek tutmak istedim. O yüzden bir terabayt aldım. Şu elimde tuttuğum küçük şey bin beş yüz kırk dokuz lira. Harika. O yüzden dikkat edelim. Birinci kutumuzu açtığımıza göre ikincisine geçiyoruz. Bundan ne olduğunu bilmiyorum. Açacağız şimdi. Heyecan. A M D Ryzen. Bu işlemci muhtemelen. Ee, izleyenler çıldırıyor şu an bu kız cahil mi diye. Ama yapacak bir şey yok. Yani bilmiyorsam biliyorum diye geçinmeyeceğim. Bu gördüğünüz işlemcinin fiyatı iki bin beş yüz civarı bir şey olması gerekiyor.
Ee, bilen arkadaşlar yorumlara yazabilir. Nasıl, memnunlar mı vesaire diğer arkadaşlar için. Ben şu an özelliklerini anlatmakla uğraşmayacağım. Çünkü hem çok fazla bilgim yok, yanlış yönlendirme yapmak istemem. Hem de e, kutuları açarken videonun çok uzayacağını düşünüyorum. O yüzden çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Şimdi bu paketimize geçiyoruz. Bakalım ne varmış bunda. Bunu adresini yırtmak için e, videoda görünmesini birazcık açmışım zaten. Çok heyecanlı ya. Şu an fazla tepkisiz olduğuma bakmayın. Aslında yıllardır kendi bilgisayarımı almak istiyordum. Ve şu an gerçekleşiyor. <laughs> Ama e, ilk geldiğinden beri video çekmek için açmadım. O yüzden biraz e, heyecanım azalmış olabilir. Açıyoruz. İçini de göstereyim size. Şöyle içinde şu var. Bakalım bu neymiş. Bu elimde tuttuğum şey ekran kartı ve çok pahalı. Ekran kartı çok pahalı. R X altı bin altı yüz. İnternetten özelliklerine bakabilirsiniz aynı şekilde. Ee, bu arada fiyat olarak e, iyi bir toplama oldu bence. Çünkü e, gösterdiğim herkes çok beğendi. Fiyat performans oranını. Arkadaşıma da güveniyorum zaten. Bence güzel sistem toplamıştır. Böyle. Bu da ekran kartım. En pahalı şey bu aralarında. Şimdi bu kutuya geçiyoruz. Bu kutuda bakalım ne varmış. Ters mi açıyorum acaba? Kutuları çok güzel yalnız. Evet. Bu da e, yansıma için kusura bakmayın. Bu arada lensin ışığı yansıyor. Kutuları parlak olduğu için. B dört yüz elli yazıyor üstünde. Dediğim gibi bilgim yok. Yorum yapmayacağım arkadaşlar. Bilenler zaten biliyordur. Bu şekilde bir anakartımız var. Şimdi hazırsanız kasaya geçiyoruz. Kocaman şöyle bir şey taşıyabilir miyim? Göstereyim size. Benden ağır arkadaşlar. Şöyle şu boyutta kocaman bir kasa düşeceğim. Burada bir şey mi var? Bu arada size şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz kocaman kasa var ya, kapımın önüne bırakılmıştı. Yani sabahın yedi sekizinde kapı çalınmadan, çalındıysa da bir kez tıklatıp gitmiştir muhtemelen. Ben uyurken telefonla aramadan beni bunu kapının önüne bırakmış. Üstünde kocaman kasa resmi var. Yani ben böyle bir rezalet, böyle bir acemilik görmedim. Biri bunu çalsa ne yapacaktı acaba? Benden kod alması gerekiyor. Ee, sayın kuryenin. Ama kendisi çok meşgul olacak ki uğraşmak istemedi. Ben bunu alsaydım eğer e, evime, sonra da almadım, benim elime ulaşmadı deseydim, bana fazladan para ödemek zorunda kalacaklar. Yani böyle bir şey yapacağımdan değil ama insan bazen düşünüyor yapsam mı diye. Çünkü bu tamamen sorumsuzluk.
Ya sen bu kadar değerli bir şeyi, pahalı bir şeyi ki değerli olmasa bile her türlü bir insanın emanetini nasıl kapının önüne bırakabilirsin? Ya bu ne cesaret, anlamıyorum. Bir de zemin katta oturuyorum. Biri alıp gitse haberim olmayacak. Ya sabahın köründe bir de. Ki buraya girip çıkanlar oluyor. Apartta kaldığım için insanlar yemek söylüyor, kuryeler geliyor, onlar geliyor, bunlar geliyor. Yani çalınsaydı rezalet çıkardı. Neyse ki öyle bir şey yaşanmadı. Ama arayıp şikayet ettim. Açmaya çalışıyorum bu arada. Ay! Göremiyorum kamerayı. Açtım. Ben bunu nasıl çıkaracağım kamerada ya? Bir saniye. Çok ağır. Kırmak istemiyorum. Bir yerine zarar vermek istemiyorum. Ee, içini göstermek istiyorum sizlere bir de. Nasıl paketlendiğini. Şu şekilde. Şuralarda koruma şeyleri var. Köpükleri var. Bu da kasa. Kasayı çıkaralım mı? Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Ama e, altıncı parça daha gelmedi. Yani RAM olması gerekiyor. RAM daha gelmedi. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Onu da kapının önüne bırakıp gitmiş olma ihtimalleri var bu arada. Kargo takip yapamıyorum dediğim gibi. Arkadaşımın bilgisayarından almıştık ve üye olmadan almış olabilirim. Şimdi bunu çıkaralım. Bekleyin bir saniye. Nasıl çıkaracağım ya? Arkada görünen yastıklar için kusura bakmayın. Adam biraz dağınık. Videoyu bir an önce çekmek istedim yoksa elim değmeyecekti. Şu kutudan bir çıkarayım önce. Ya bazen kendimi o kadar güçsüz ve saçma sapan hissediyorum ki. Üşengeç miyim ya da? Tamam, kutudan kurtuluyoruz arkadaşlar. Kasayı kucakladım. Sen defol git. Sakinim. O da çok küçük olduğu için yaşanıyor bunlar gerçekten. Tamam. Kasayı dikkatlice tutuyorum. Paketini çıkarıyorum. Vay canına. Biraz zarar vermek istemiyorum. Dikkat, dikkat. Evet, kasamı çıkardım. Göstereyim sizlere. Şurada açma tuşu var. Bazılarının üstü oluyor da bunun buradaymış. Bunun dışında bu kaç fanlıydı ya? Size bunu da söylemek istiyorum ama hatırlamıyorum ya. üç, üç tane fan olması lazım. dört de olabilir. Bilmiyorum. Tabii bu kasayı e, fişe taktıktan sonra göstermem daha iyi olur. Çünkü ışıklı mışıklı oluyor biliyorsunuz bunlar. Ay çok çok mutlu oldum. Bilmiyorum, çok mutlu oldum. Bilgisayarım oldu.
Bu arada aşırı baştan savma bir video oldu. O da bu kadar derken sinirim bozuluyor. Yani yatağın üzerinde açmak zorunda kaldığım için belki de biraz da cahilliğimden dolayı çok anlatamadım. Ama zaten açmakla, kutuları açmakla geçti. Neyse işte bu kadar. Burada beş parça eşya var. Altıncısı da gelecek ve bilgisayarım tamamlanmış olacak. Sonra kuracağız. Kurulumunu yapacağız. Yerleştireceğiz. Ve bilgisayarımı oynayabileceğim. Toplam on üç bin yüz otuz dört T L'ye bu sistemi toplamış oldum. RAM burada yok. E, zaten kaçıranlar için e, şey yapmış olacağım. Bunların isimlerini ve fiyatlarını ekrana koyacağım. Yani o şekilde daha rahat takip edebilirsiniz. Açıklamaya da yazarım. Ben böyle bir sistem topladım. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ve bilgisayarımı açtığımda oynamam için oyunlar da önerirseniz çok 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 güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Tekrar selam arkadaşlar. Son parça RAM de geldi. Onu da açacağız ve tamamlandı. Sonra bilgisayarı kuracağız. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Diğer kutuları da açacağım tabii ki. Bu geldiği için. Bu arada ben aslında bu parçayı sipariş etmemişim. Yani etmişim fakat ödeme alınamadığı için iptal olmuş. Ben bunu bilmiyordum. O yüzden boşuna bekledim. Ama sıkıntı değil. Ee, bu arada şöyle bir pakette geldi. Bunun rengi niye böyle? Çok tuhaf. Bin yıllık gibi. Şöyle göstereyim. Bir tık heyecanlıyım. Şimdi diğer kutularımızı açalım. İlk olarak ekran kartını açacağım. Bakalım nasıl. Çok heyecanlı. İnanılmaz heyecanlı. Elim ayağım titredi. Ya aslında e, yıllardır istememe rağmen dediğim gibi çok fazla heyecan duymuyordum. Fakat şu an kutuları açınca bir tık heyecanlandım. Akşam bilgisayarı açınca muhtemelen daha daha iyi olacak. Heyecanlıyız. Bir şey zarar da vermek istemiyorum. Garanti belgesi falan herhalde bu. Şöyle açıyorum. Böyle bir kutu daha. Kutuyu da açalım. Çok heyecanlı. İçinden şöyle koruma şeyleri çıktı. Kutuyu açıyoruz. Kutu içinde kutu var. Zarar gelmesin diye muhtemelen. Ben buna dokunmaya korkuyorum. Hiç anlamadığım için. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel.
Ben buna zarar vermek istemiyorum. Ben bunu direkt kutusuna koyacağım. <laughs> Yere arkadaşım kurulumunu yapar. Üstüne oturuyormuşum bile çat diye, korkunç. Düşünmek istemiyorum böyle bir şeyi. Sakarlığım böyle şeylere izin verebilir. Şimdi S S D açalım. İçine bir terabayt dosya alan e, S S D bu kadar küçük. Çok tuhaf değil mi? Evet, bu S S D'miz. Şimdi bunu açalım. Kutumda büyük hissediyorum. Bunlar ne tam bilmiyorum. Sanırım yani monte etmek için falan çok bir bilgim yok. Paketlemesi güzel yapılmış bu arada. Sıkıntı yok gibi. Bunlar benim için fazla, bilmiyorum, teknik geliyor. Hiç anlamıyorum ve her yerinde hassas bir şeyler var ve zarar verecek gibi geliyor. O yüzden evet, dikkatlice yerine geri koyuyorum. Çok pahalı bunlar çünkü. <laughs> Şimdi bunu açalım. İşlemci. Hazır sistem <laughs> alsaydım direkt bilgisayarı açabilecektim. Böyle şeylerle uğraşmayacaktım. Fakat işte arada bir iki milyar fark oluyor gerçekten. Az bir fark değil. O yüzden böyle yaptık. Çok değişik. Çok değişik. Bu da böyle bir şey. Evet, sanırım bitti. Hepsini açtım. Bu kadardı. Açmadım bir şey kaldı mı diye kontrol ediyorum ama yok. Artık bilgisayarı kurma zamanı. Başka bir şey kalmadı. Ee, bilgisayarı kurunca görüşmek üzere. Şimdilik sonlandırıyorum videoyu. Bay bay.